Merhaba keşif yolcuları, ben Mira. Geçen sefer bitkiler aleminin sessiz ama sihirli dünyasına dalmış yaprak fabrikalarını ve tohumların sırrını çözmüştük. Bugün ise yeryüzü gemisinin en hareketli, en sesli ve en şaşırtıcı sakinlerinin dünyasına gidiyoruz. Hayvanlar alemine. Keşif saatim bu sefer yepyeni bir özellik gösteriyor. Minik mod. Bu mod sayesinde bir karınca kadar küçülebilirim. Hazır mısınız? Çünkü bu macera hem çok büyük hem de çok küçük olacak. İlk durağımız işte bu yuva. Ama sessiz olalım. İçinde annesini bekleyen, gözleri kapalı minicik yavru kuşlar var. Ne kadar da aciz ve çaresiz görünüyorlar, değil mi? Uçamazlar, yiyecek bulamazlar. Sadece minik gagalarını açıp beklerler. Karınları da acıkmıştır. Peki onların yiyeceği nereden gelecek? Tam o sırada bakın, anne kuş geliyor. Gagasında tam da yavrusunun yutabileceği küçücük bir solucanla. Ne bir saniye erken ne bir saniye geç, tam zamanında. Bu minicik çaresiz yavrunun imdadına annesini tam vaktinde kim gönderiyor? Şimdi de küçülme zamanı. Vıın, işte oldu. Şimdi de bir örümcek mühendisinin yanındayız. Şu yaptığı ağa bakın. İncecik ipliklerle ne kadar da mükemmel bir altıgen köprü kuruyor. Tıpkı bir mimar gibi. Peki bu örümcek bu kadar harika bir ağı örmeyi hangi okulda öğrendi? İnternetten bir videosunu mu izledi? Hayır. Sanki doğar doğmaz beyninde gizli bir ağ örme kullanma kılavuzu ile doğmuş gibi. Ona bu gizli talimatları kim fısıldadı? Şimdi de dünyanın en tatlı matematikçilerinin yanındayız. Arılar, yaptıkları peteklere bakın. Hepsi ama hepsi kusursuz altıgenler. Keşif saatim diyor ki en az malzemeyle en çok balı saklamak için en mükemmel şekil altıgenmiş. Arılar bunu nereden biliyor? Cetvelleri yok, kalemleri yok ama hepsi usta birer matematikçi ve mühendis gibi çalışıyor. Onlara bu sırrı kim öğretti? Boyutumuzu tekrar büyütelim ve şu marangoza bakalım. Bu bir ağaç kakan. Gagasıyla ağacı nasıl da güçlü bir şekilde oyuyor. Tıpkı bir matkap gibi. Ama o kadar hızlı vurmasına rağmen başı hiç ağrımıyor. Neden biliyor musunuz? Keşif saatim kafatasının içinde darbeyi emen özel bir sünger sistemi olduğunu söylüyor. Sanki birisi ona hem harika bir matkap vermiş hem de bunu kullanırken kendine zarar verme diye özel bir kask hediye etmiş. Olamaz. Az önce burada bir kertenkele vardı. Şimdi yaprak var. Aa, hayır. Bu bir bukalemun. Düşmanlarından saklanmak için kıyafetini saniyeler içinde değiştiriyor. Ne kadar akıllıca bir kamuflaj. Ve şimdi Bakın, dilini bir ok gibi fırlatıp sineği yakaladı. Hem renk değiştiren bir pelerini hem de roket gibi bir dili var. Bu süper kahraman kostümünü ona kim tasarladı? Biliyor musunuz arkadaşlar? Hayvanlar alemi ne kadar da şaşırtıcı. Her bir canlı sanki bize bir şeyler anlatmak için özel olarak tasarlanmış. Çaresiz bir yavruya tam vaktinde gelen rızık, hiç eğitim almamış bir örümceğin mühendisliği, arıların matematik dehası, her hayvana hayatı için en mükemmel aletlerin verilmesi ve kelebeklerin kanatlarındaki o eşsiz sanat. Bütün bu farklı tasarımlar, bu farklı planlar, bu farklı yetenekler hepsi bize aynı şeyi gösteriyor gibi. Bütün bu hayvanları en güzel şekilde donatan, onlara ne yapacaklarını ilham eden, hepsinin rızkını düşünen tek bir sanatçı, tek bir mühendis, tek bir yönetici var. Bir sonraki ve son durağımızda bütün bu alemlerin en değerli meyvesi olan insanları ve onların rehberlerini keşfedeceğiz. Merak etmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.